Bir ay, uzaklığıyla bir ay. Saçları toplu bir akşam güzeli. Gözleri neydense korunuyor. Mayıs'ı yeni bitirmiş bir yıl. Güneşten mi, neyden utanıyor? Biraz uzanıyorum denize karşı. Göğü de karşıma alıyorum. Biraz daha büyüyor ellerimin yaşı. Düşünüyorum o vakit. Ey tuz, ayağımdaki demiri erit. Güzelliğin başlangıcı onunla akşamları. Ya iyice susardı akşam olunca, yanıma da gelirdi. Ya da yürürdü elleri kolları. Sanki denizi benden iyi tanıyor gibi.